Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve Mehdi'lere olsun. Ayetlerin manası vardır. Örneğin Maide suresi yüz yirmi ayettir. Maide sofra, kurulan sofra, sofraya işarettir. Sofra demektir. Maide, sofra. Enbiya yine yüz on iki ayettir. Enbiya suresi peygamberler. Ankebut suresi altmış dokuz ayettir. Örümcek demektir. Enam suresi yüz altmış beş ayet. O da hayvanlar. Enam suresi hayvanlar demektir. Bunlar da insanlar bilirler. Ama bazı insanlar okumazlarsa bilmezler. Ankebut suresi altmış dokuz ayet. Bu altmış dokuz ayette her biri bir manası vardır. Şems, güneştir mesela on beş ayettir. Beled, belde sekizdir. Beyyine, kanıt suresi, yani kanıt, beyyine kanıttır. sekiz ayettir. Kamer, aydır. Her biri ayrı bir şeye işaret edilmiştir. Ben daha önce de Şems on beş ayettir ve on beşe işarettir demiştim. Şems güneş demektir. Yine Zuhruf suresi de seksen dokuz ayettir. Zuhurlardır. Zuhurlar, her, herkesin bir zuhuru vardır. Vaktin zuhuru vardır. Öğle namazının zuhuru vardır. Hazreti İsa aleyhisselam yine dünyaya gelecektir. Hazreti Muhammed Mehdi aleyhisselam zuhur edecektir. Zuhurdur. Zuhurları vardır. Her günün bir zuhuru vardır, vakti vardır. Kıyametin zuhuru da ayrıdır.
Her bir ayetin manası da vardır. Ben daha önce de Şems suresinden bahsetmiştim. on beş ayet demiştim. Şems suresi on beş ayet demiştim. Oradan da bakabilirler. Şems güneş demek. Adalet güneşi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dı. Her birinin bir işareti vardır. Anlamı vardır. Örneğin size bir soru soruldu. Dedi ki Abese, yani yüzünü ekşitti. Abese, yüzünü ekşitti. Abese. kırk iki. Ayet kırk iki. Zor değil. Yani bunları öğrenmemek zor değil. Leyl gece yirmi bir ayet. Leyl gece yirmi bir ayet. İsra gece yürüyüşü. Bunları öğrensinler insanlar, aklarında tutabilirler. Kolay, zor değil. Ayetlerin anlamlarını bilmek zor değil, kolay. En'am suresi baktığınız zaman yüz altmış beş. yüz altmış beş ayet En'am suresi. İnsanlar da bu Bakara suresinde bakıyorlar ama anlamın ne olduğunu, Bakara suresinin anlamı ne olduğunu, ayetin ne olduğunu bilmiyorlar. Fecir, fecir vakti her birinin bir anlamı vardır. Mümin suresi vardır. Mücadele suresi vardır. Buruç suresi vardır. Enbiya suresi vardır. yüz on dört tane de sure vardır. Bu yüz on dört sure bir, bir, dört toplamı altı eder. altı eder ve zaten altı ile de başlar ayet sayısı. altı bin iki yüz otuz altı diye yine sonunda da altı vardır. altı altı.
Zaten dikkat ettiğiniz zaman da yirmi üç yıla yakın bir yıl vardır. O da ortadadır. Ayetlerin manasını bilmek çok önemlidir. Bir konuyu işlerken konunun başlığı çok önemlidir. Hatta kompozisyonda konunun ilk başlığı çok önemlidir. Kompozisyon yazarken bile bir konu hakkında yazdığın zaman o konunun başlığını çok iyi seçersiniz. O konuyla alakalı olur. E siz o kompozisyonu okurken e, konunun başlığına bir bakın. Başlık ne diyor? Başlığın anlamı ne? O anlamda bile düşünün. Örneğin Ankebut, Örümcek suresi. Örümcek üzerinde bir düşünün. Peygamber Muhammed Mustafa'yı biliyorsunuz ki örümcekle, halbuki bir insan bir örümcekle korunur mu? Şöyle bir düşündüğünüz zaman hiç akla gelmeyecek bir durum. Hazreti Muhammed Mustafa'ya mağarada insanlar öldürmek için geldiklerinde örümcek ağ yapmıştır. İnsanlar da o örümceğe bakarak buraya hiçbir insan gelmemiştir. Eğer gelmiş olsaydı bu ağ bozulurdu diyerek gitmişlerdir. Halbuki Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam oradadır. Yüce Allah bir örümcekle neler yapmıştır? Bir örümcekle. Allah kulunu korudu mu küçük bir kum tanesiyle bile onu korur. Allah kulunu korumak istediği zaman küçük bir kum tanesiyle bile korumak isterse onu vesile eder, korutturur. Bir zarar gelmez. Ayetlerin başları İhlas, Felak suresi, Nas suresi, Tekasür suresi, Hümeze suresi. Bunların önemleri vardır. Hadid, Demir suresi ve Fecir suresi Hazreti Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a fecir vaktine, hatta orada on geceye işaret ediliyor. Muharrem onun da zuhur edeceği için oradan bakabilirler. Taha suresi de üç yüz on üçüncü sayfada, sayfaları bile önemli. Muhammed Mehdi Aleyhisselam üç yüz on üç kulla birlikte zuhur edeceklerdir. Öğrencileridir. Orada da Yüce Allah gizlediğini, zuhur tarihini orada belirtmiş. Basiretli olanlar oradan görürler. Ne zaman zuhur edeceğini oradan görürler. Ve bazı insanlar Arapça okur, Türkçe karşılığını bilmez. Böyle okuma ayrıdır. Türkçesini tam basiretle, hikmetle okumak, bilgi almak, bunu hayata uygulamak daha mantıklıdır. Daha doğru olanıdır. O yüzden Kur'an açık ve nettir. Bütün soruların cevabı orada verilmiştir. Surelerin anlamı da önemlidir. Nisa kadınlardı. Kadınlar demekti. Kadınlarla ilgili sorularda Nisa suresinde bulabilirler. Maide suresi de yüz yirmi ayetti. Sofra demekti. Oradan da abdest konusundan bahsedilmiştir. Birçok konudan bahsedilmiştir. Kur'an'ı okurken basiretli, hikmetli bir şekilde okumak gerekir. Hayata uygulamak önemli. Bu kitaptan biz sorumlu tutulacağız. Mahşerde bundan sorulacak. Tek bir kitaptır. Okuması zor değildir. İngilizler, Fransızlar kendi dillerinde zaten okuyorlar. İnsanlar da yüz on dört ayet bir kitap. İnsan ömründe otuz tane kitap okumuştur, kırk tane kitap okumuştur, yüz tane. Her ay bir kitap bitirmiştir, bir roman kitabı bitirmiştir. Ama ömründe sorsan bir Kur'an-ı Kerim'i bir kere bitirdin mi desen, yok der, der yani. Öyle diyenler çok. Bir kere bile Allah'ın kitabını okumamıştır. Gönderdiği kitabı okumamıştır.
Bu da büyük bir kayıptır. Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim'i okusunlar. Bazı insanlar var, hem Kur'an-ı Kerim'i okuyor, hem İncil'i okuyor, hem Tevrat'ı okuyor. Her bir, her birini okuyor. Zaten ilk ayette oku demiştir. İlk Yüce Allah ayette oku emri gelmiştir. İnsan oturduğu yerde okumak zor değildir. Günde bir, bir sureyi okudunuz. yüz on dört tane sure var. yüz on dört günde bitti. Yani yılda bunu üç kere hatmetmiş oluyorsunuz. Yılda üç kere. üç civarı. Ama sorsanız bazı insanlar elli yaşındadır. Bir kere Kur'an-ı Kerim'i okudu mu? Yok. elli yaşında bir kere bile okumadı. Halbuki günde bir sure bitseydi, beş dakika okusaydı bir sureyi, beş dakika bir sureyi bitirmiş olurdu. yüz on dört sure var, yüz on dört günde bitti. Yılda zaten üç yüz altmış beş gün var. yüz on dört, yüz on dört, yüz on dört, üç yüz kırk iki gün. üç kere bitirmiş oluyor. Günde bir sure okumak da zor değil. Ki bazı sureler çok kısa. on bir ayet. Duha, Cuma, on bir ayet. Uzun ayetler de var. Bakara suresi gibi. Araf suresi gibi iki yüz altı. Onlar da okusanız fazla zamanınızı almaz. Günde bir on beş yirmi dakika, yarım saat okursunuz. Diğer kitap da okuyabilirsiniz. Roman kitapları, astronomi, fizik, kimya, biyoloji. Okumak faydalıdır. Alim gökteki yıldız gibidir. Bir dalda alim ol. Eğer gücünüz yetiyorsa iki dalda, üç dalda. Eski alimler öyledir.
İbn Sina gibi. Bazıları hem astronom, hem matematikçi, hem felsefecidir. Baktığınız zaman hayatlarına, ama tabii günümüzde bölümlere ayrılmış, işletme gibi, iktisat gibi, tarih gibi, coğrafya gibi, hukuk, tıp, kendi dalları ayrılıyor. Göz bölümü, diş bölümü. Herkes şimdi bir dala anca dayanabiliyor. Hatta bazıları o bir daldan da geçiyor. Bırakıyor, ben üniversite mi okuyacağım diyor. Tek dalı bile bitiremiyor. Üniversite mezunu bile olamıyor. Tek dalda bile alim olmayı vazgeçiyor. Tek dalda alim olsunlar. Eğer güçleri yeterse iki dalda, üç dalda, dört dalda, beş dalda alim olsunlar. Ne kadar ilimlerini çoğaltırsa yüksek faydalı alim olacaklardır. Alimden alime de fark vardır. İşte burada olduğu gibi. Bir dal öğrenirsin, bir dal olan kesime yardım edersin. İki konuda alim olursan iki konuda da yardımcı olursun. İki üniversite mezun olmak güzeldir. Diğer tek üniversiteye göre iki üniversite mezun olmak güzeldir. Bunu çoğaltabilirler. Okuma aşkı olanlar, bazı insanlarda görüyorum ben. İki üniversite mezunu, üç üniversite mezunu, dört üniversite mezunları görüyorum. Onlara seviniyorum. Güzel de yapıyorlar. Okumak, okumanın yaşı yoktur. Bazı insanlar elli altı yaşında, elli yedi yaşında okula başlamışlardır. Üniversiteye başlamışlardır. Ki Peygamber Efendimiz de kırk yaşında okuma yazma bilmiyordu. kırk yaşından itibaren başladı. altmış bir, altmış iki, altmış üç, bir yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıl ilme verdi. Dünyanın en büyük alimidir. İlmin şehridir. Ali de o ilmi şehrinin kapısıdır. Hatta Peygamberimiz Muhammed Mustafa söylemiştir. Ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır demiştir. Yani burada en yüksek ilim sahibi, ondan sonra gelen Hazreti Ali Aleyhisselam. Bu Kur'an-ı Kerim'i de dosdoğru bir şekilde, basiretli bir şekilde, hikmetli bir şekilde okusunlar. Maide suresi yüz yirmi ayet. Tamam, yüz yirmi ayet. Doğru. Maide ne demekti? Maide ne demekti? Sureleri bir bir güzelce birer birer okusunlar.
Bunlar da sadece ezber anlayışıyla veya okudum da anla-, anlamadım değil de daha hikmetli düşünerek okusunlar. Aslında açık ve nettir. İnsanın kafasında başka düşünceler olmazsa odaklanır, okur. Diğer sureler zaten belli. Kısa olanlar belli. İhlas suresi, Kariye suresi, Tekasür suresi sekiz. Hümeze suresi dokuz ayet. Bunlar zaten kısa. Bunları bitirirsiniz. Nasr suresi üç. Sadece üç ayet. Kevser suresi üç ayet. Bunlar kısa olanlar. Uzun olan ayetler de var. Bakara gibi, Araf suresi gibi iki yüz altı. Artık günümüzde teknoloji çağı olduğu için bilgisayardan bakanlar da var. Meallerine bakanlar da var. Her birinin anlamına baksınlar. Sürekli tekrar etsinler. Ben bazılarını eğer unutursam bir tekrar daha ediyorum. Bazen unutkanlık olursa da öyle tekrar ederek tamamen artık her şeyin anlamlarını bilirler. Bakara suresi iki yüz seksen altı, Hazreti Musa'nın oradaki inek konusu geçiyor. Bakara suresi. Orada da Bakara suresinde iki yüz seksen altı ayet. O belki diğer ayetler gibi değil. Yani uzun. Eğer bu yüz on dört gün her bir günü birine ayırırsanız onu iki yüz seksen altı ayeti bile okumanız fazla zamanınız almaz. En uzunu iki yüz seksen altı.
dört beş sayfa, altı sayfa, yedi sayfa. Yani o bile yedi sekiz sayfada düşünün. Bir insan yarım saatte belki yüz sayfa bitiriyor. yüz sayfa roman okumuş oluyor. Yarım saatte yüz sayfayı okuyor. Yani şurada on beş sayfayı, en uzunu bile bir on beş sayfa, yirmi sayfa. Kur'an okusunlar, bilgi alacaklardır. Sevaptır. Allah'ın emridir. Oku ayetin. Her kitaptan okusunlar, alim olsunlar. Ayetlerin manasını da bilsinler. O kompozisyonun konu başlığı çok önemlidir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereket Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun.